Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz muhteşem güzellikteki örgü modelini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen ve yeni örgüye başlayan arkadaşlar için ideal bir model olduğunu düşünüyorum. Ben yine bebek ipleriyle ördüm. Sizler istediğiniz tür iple örebilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir bebek yünü kullandım ve tığ numaramda üç milimlik, yani beş numaralı tığ kullandım. Şöyle yumuşacık olsun diye çok küçük tığlarla yaparsak biraz sert olabilir arkadaşlar. O yüzden e, ipinize göre tığ numaranızı ayarlarsanız şöyle yumuşacık bir e, doku elde etmiş olursunuz. Ben üç renk kullandım. Sizler tek renkte örebilirsiniz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız ve hemen yanındaki zil butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de böyle güzel videoların birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Ve şöyle arkasını da göstermek istiyorum. İki yönlü de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. Zincir üzerine modeli çalışacağımız için zincir sayısı vermiyorum. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirinizi çekiyoruz. Hatta istediğiniz uzunluktan birazcık fazla çekelim. Çünkü model birazcık örülünce toplayan bir model. Zikzak modeli olduğu için birazcık fazla örelim. Eğer arta kalan zincirimiz olursa keseriz zaten. Benim için şöyle biraz daha çekeyim, arta kalırsa keseriz. Şöyle size göstermem için yeterli olacak kadar çekiyorum. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Arkadaşlar en son zincirden tutuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Zinciri tuttuğum yere, yani tırnağımın altındaki zincire batırıp ikili trabzan yaptım. Hemen onun yanındaki zincire batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Onun yanındaki zincire battım. İkili trabzan yaptım. Yan yana dört tane ikili trabzanım olmuş oldu. Hemen önümdeki zincire, aynı zincirin içine üç tane. bir, iki ve üç. Arkadaşlar yan yana dört tane yaptık. Başta ve sonda dört tane. Ortalarda hep üç tane yapacağız. Şimdi tekrar yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, hemen önümdekine batıyorum. iki, hemen önümdeki zincire batıyorum. üç. Bu şekilde. Daha sonra hiç aralarda zincir çekmiyorum. Başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı zincirin içine batırıp ikinci ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir. beş kere yapıyoruz arkadaşlar buraya. beş tane ikili trabzan, aralarına birer zincir. Dördüncüyü yapıyorum. Bir zincir, beşinciyi yapıyorum. beş tane ikili trabzanımı aralarına birer zincir çekerek yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum ve tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battım ve birinci ikili trabzanımı yaptım. Hemen onun yanındakine battım. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncüye batıyorum. İkili trabzan. Yan yana üç tane ikili trabzan yaptım. Başını doluyorum. Hemen önümdekine üç tane. Önümdeki zincirin içine üç tane ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Hemen yandaki zincire bir tane, onun yanındakine bir tane ve son olarak üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi üçer tane yapıyorum arkadaşlar. Sadece başta ve sonda şu şekilde kenar trabzanını saymazsak yine üçer üçer yapıyoruz. Ve yine aynı şekilde başını doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Dördüncünün içine aralarına birer zincir çekerek, çok pardon, lifleri ayrılmış. Tekrar yapacağım burayı. Evet. Araya bir zincir, aynı yere beş tane, aralarına birer zincir çekmeyi unutmuyoruz. Dördüncüyü yapıyorum ve beşinci.
Başını doladım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Yan yana üç tane ikili trabzan. Hemen yanına, yanındaki zincirin içine üç tane. bir, aynı yere iki, aynı yere üç. Başını doladım. Yan yana üç tane yapıyorum. bir, iki ve üç. Başta ve sonda dört tane diyorduk. Bir de kenar ilmeği olarak dördüncüyü yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. İkinci rengime geçiyorum. Şöyle beyazı alalım. Hemen beyazı şöyle ilmeğimin içinden geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle biraz sıkılaştırıyorum. Modelimi çevirdim. Başını doluyorum. Başını doluyorum. Bakın bu benim çektiğim zincirin ilk trabzanımı sayıyorum. Bir tane atlıyorum. Hemen ikinci trabzanıma battım. Bütün sıralarda bu şekilde bir trabzan atlayacağız arkadaşlar. iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tam ortaya geldim. Yani üç trabzandan sonra yine aynı yere üç tane, bir, iki ve üç. Tekrar hemen üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bir tane trabzan atlıyorum arkadaşlar. Bunu yapmıyorum. Çünkü e, buralarda batarsak arttırma yapmış oluruz ve modelimiz düzgün ilerlemez. Hemen bunu atlıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Burada ilk iki trabzanımın arasına batıp sık iğne yapıyorum. Bir zincir, ikinci ikili trabzan arasına battım. Sık iğne. Bir zincir ve trabzan aralarına bir zincir çektiğimiz bölümlere bir zincir çekerek sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dört tane olacak. Başını doladım. Bakın bir tane atlıyorum, ikinciye battım. Bir, iki ve üç. Dördüncü trabzan tepesine üç tane.
iki, aynı yere üç. Başını doladım. Yine yan yana üç tane. bir, iki ve üç. Burada ne yapıyorduk? Bakın şunu atlıyorum, en son trabzanı. Hemen şurada bir zincirlik iki trabzan arasına battım, sık iğne. Bir zincir aralara batarak sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekmeyi unutmuyorum. Bu sıradan sonra her renkle iki sıra gideceğiz arkadaşlar. Sadece ilk sırada e, renkle, sarı renkle bir sıra gittik. Diğer sıralarda hep her renkten ikişer sıra olacak. Başını doladım, bir tane atlıyorum, ikinciye battım ve yine aynı şekilde devam ediyorum. üç tane ikili trabzan, dördüncü trabzanın tepesine üç tane aynı yere, iki ve üç ve yine yan yana bir, iki, üç. Burada da bir tane, bakın bir tane atlıyorum. Hemen ilk burada zincirimin tepesine batırdım. İkili trabzan yaptım. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet. bir, iki, üç zincir çekerek şöyle öncelikle göstermek istiyorum bu sırayı. Bu sıramız bu şekilde bitmiş oldu. üç zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yine yöntemim aynı şekilde başını doladım. Bu zaten e, zincir çektiğimin trabzanın tepesi. Bunu saymıyorum. Hemen önümdekini atlıyorum. İkinciye battım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Dördüncü trabzan tepesine üç tane. bir, iki ve üç. Tekrar yan yana üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bakın sonda yine bir tane kaldı. O bir taneyi örmüyorum. Başını doluyorum. Bakın burada dört tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, ikincinin arası. Yani iki ile üçün tam arasını batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Araya bir zincir, aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, tekrar batırıp yine bu işlemi ilk sıradaki gibi beş kez yapacağız. Aralarına birer zincir çekerek beş tane ikili trabzan. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde. Daha sonra başını doladım. Bakın birinci değil ikinciye batırıp aynı şekilde şurada ne yaptıysak şurada da aynılarını yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Aynı yere üç tane ikili trabzanımı yaptım. Yan yana. Bakın şöyle arada şunları da örebilirsiniz. İplik artı kalmaması amaçlı. iki, üç. Başını doladım. Bir tane atlıyorum. Hemen yandaki zincirin tepesine batırıp ikili trabzan yapıyorum ve bu sıramı bitirmiş oldum. Hemen diğer rengime geçiyorum. Şöyle çok güzel bir pembe rengim var. Hemen onunla yapmak istiyorum. Bu sıramızda diğer sıramızın aynısı ama akılda kalması için bu sıranı, bu sırayı da gö- göstermek istiyorum. Diğer iplerimizi şu şekilde kesebiliriz. Daha sonra onları az önce gösterdiğim gibi örerek saklayabiliriz arkadaşlar. Mesela şunu şu şekilde yaparak saklayabiliriz veya arkadan da saklayabilirsiniz. Bakın şu şekilde ip artığı kalmaz. Bakın birinciye atlıyorum, ikinciye battım. bir, iki ve üç. Dördüncü trabzana üç tane. bir. Bakın şunu saklamıştık. Şu gözünüze batmasın, hemen keselim. Böyle daha rahat oluyor sakladığımızda. Dördüncüye üç kez batıyorum. iki, üç. Tekrar yan yana. bir, iki ve üç. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın sonuncuyu örmedim. Hemen yine aynı bir altta ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Aralara bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Gerçekten çok kolay ve zevkle örülen bir model.
Özellikle bebek battaniyelerinde, yeleklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece tek püf noktası baştan ve sondan birer trabzan örmüyoruz arkadaşlar. Her sırada aynı şey geçerli. Arttırma olmaması için. üç tane yan yana, dördüncü trabzana da aynı trabzanın içine üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Tüm işlem bundan ibaret gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Yine bir tane burada bırakıyorum ve burada çektiğimiz zincirin tepe noktasına batırıp ikili trabzanımı yapıyorum ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. bir, iki, üç zincir, modelimi çevirdim ve işlemler hep aynı şekilde. Birinciye atlıyorum, ikinciye battım. bir, iki, üç tane yan yana ikili trabzan, dördüncü trabzanın tepesine üç tane. bir, aynı yere battım, iki, aynı yere battım, üç, yan yana üç tane, bir, iki ve üç. Dördüncüyü örmüyorum. Ve yine bir altta yaptığımız gibi başını doluyorum. bir, iki ile üçün arasındaki şu tek zincire arasına batıp ikili trabzan. Araya bir zincir, yine aynı yere batıyorum. İkili trabzan, bunu beş kez yapıyoruz. Bütün sıralarımız bu şekilde arkadaşlar. Başka hiçbir işlemimiz yok. Sadece üçüncü sıra nasıl yapılıyor kafanız karışmaması için tekrar burayı da göstermek istedim. Yoksa e, bazı arkadaşlar eminim ki anladılar zaten. E, ama yine de ben e, videoyu kapattıktan sonra ya ay, keşke gösterse miydim dememek için burayı da gösterdim. Yeni öğrenen arkadaşlar gerçekten üçüncü sıraları da istiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıramın sonuna geldim. Bakın bir tane atlıyorum. Bir ilk çektiğim zincirin şöyle tam tepe noktasına batırıp ikili trabzan yapıp bu sıramı da bitiriyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay ama inanılmaz şık bir örgü modeli. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler için ayrıntılı bir video olmuştur. Diğerini de şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ilerleyen bir model arkadaşlar.
Bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.